Birçok dev projede yer aldı. Türk-Amerikan ortak yapımlı bir film için kameraların karşısına geçti. Taht oyunlarıyla hafızalara kazınan Eddie Jackson, Fikret Sanal'ın yönetmenlik koltuğunda oturduğu filmle izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyor.
Taht Oyunları, A House of Cards, Vikingler birçok dev projede yer aldı. O isim Türk filmi için kameraların karşısına geçti.
İsa'da, Musa'da, Muhammed de anlattı. Ama
Taht oyuncularından Eddie Jackson bu kez kurye oldu. Türk-Amerikan ortak yapımı olan o filme damgasını vurdu.
Paraları malları al, adamı da yok et.
Hem Türkçe hem İngilizce çekilen Kurye filmi tamamlandı. Burak Hakkı, Ahmet Öztürk, Atilla Öner gibi isimlerin yer aldığı yapım, kiralık katilin bir çift üzerindeki sorgu ve takibine odaklanıyor. Farklı hayatların kesişmesinden ilham alınan filmde Burak Hakkı kiralık katile hayat verirken, taht oyunları oyuncusu Eddie Jackson ise bu kuryeyi canlandırıyor. Önümüzdeki aylarda vizyona girecek olan filmin yönetmen koltuğunda ise Fikret Sanal bulunuyor.
What are you looking at, you fucking dog?